Hikmet Pırıltıları, Sahabeler ve biz. Kış mevsiminde bir bahçeye girdiğinizde soğuk çehreli, donuk ve bakıldığında insana hoş görünmeyen ağaçlarla karşılaşırsınız. Bu ağaçlardan birinin gölgesinde dinlenmek isteseniz derhal soğuk alır ve rahatsız olursunuz. Yani mezkür ağaçların kendileri gibi gölgeleri de menfaatsiz, hatta zararlıdır. Aynı bahçeye yaz mevsiminde uğradığınızda çok farklı bir manzara ile karşılaşır ve gözlerinize inanamazsınız. Zira bahçe aynı bahçe, ağaçlar aynı ağaçlar olduğu halde gördüğünüz manzara kıştaki ile taban tabana zıttır ve onunla kıyas kabul etmez. Yemyeşil yaprakları, muhtelif ve leziz meyveleri, serinlik ve ferahlık veren gölgeleriyle her bir ağaç her cihetiyle faydalı ve hoş bir suret almıştır. Bu büyük değişikliğin sebebi şudur: kıştaki donuk ağaçların üzerinden bir bahar mevsimi geçmiştir. Bahar güneşine yüzlerini çeviren bu ağaçlarda ilk tebeddülat, üzerlerindeki karların erimesi ve içlerine kadar nüfuz eden donukluğun çözülmesi olmuştur. Bilahare bahar yağmuruyla sulanan ve bahar havasını iyice emen bu ağaçlar kısa zamanda eskiye kıyasla tanınmaz ve inanılmaz derecede terakki etmişler, yeşil yapraklarla, çiçeklerle, meyvelerle bezenmişlerdir. İşte sahabe-i kiramın İslamiyet'ten önceki ve sonraki halleri bu misale benzer. Cenab-ı Hak tarafından insanlara doğru yolu göstermek, onları irşad etmek ve onların üzerlerindeki küfür ve isyan buzlarını çözmekle tavzif edilen Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam manevi güneşi bütün haşmetiyle asr-ı saadette tezahür etmiş ve külli feyzini o asrın bahçesine akıtmıştır. Buzları çözülenlere Kur'an abı hayatını emzirmeye başlayan o zat-ı mübarek kısa zamanda o bahçeye meyve verdirmiş ve mezkür asrın insanlarını peygamberlerden sonra kimsenin yetişemeyeceği bir yüksekliğe ve taravete eriştirmiştir. Bizlere gelince bizler de elhamdülillah o güneşten istifade ediyoruz. Lakin biz dağın kuzey yönündeyiz. Kuzey yüzündeyiz. Onlar yani sahabeler ise güney yüzünde idiler. Onlar derslerini o güneşin zatından aldıkları halde biz o feyzi sadece ziyasından almaktayız. Ne kadar terakki etsek onlara yetişmemiz kabil değildir. Bize düşen vazife onların yolundan gitmek ve şefaatlerine nail olmaya gayret etmek olacaktır. Burada bir hususa da işaret edelim. Şöyle ki heyecan dinden gelirse, yani insanları harekete getiren rüzgar, bahar rüzgarı olursa bunun neticesi neşv-ü nemadır, meyve vermektir. Dinden gelmeyen her türlü cereyan, her türlü heyecan kış fırtınalarına benzer ki ağaçların dallarını kırmaktan, onları birbirine çarptırmaktan başka bir işe yaramaz. Bu sebeple adımımızı atarken çok dikkatli olmalı ve hangi rüzgarın önüne düştüğümüzü müdrik bulunmalıyız.